Beklenen gün geldi Büyük Galatasaraylı.
Selçuk geliyor. Selçuk gol atıyor.
Bir sezon boyunca hep bugünü bekledin.
Emre vurdu, gol!
Aslan parçaları sahada, sen tribünde ve şampiyonluğa, dördüncü yıldıza yüz seksen dakika kala yaşanacak bu dev heyecanı sarı kırmızı ekran tüm enerjisiyle ekranlarınıza taşıyacak.
Wesley gol! Wesley Sneijder!
Yıldız yağmuru var Galatasaray televizyonunda. Hakan Şükür, Mondragon, Ergün Pembe, Ayhan Akman, Raşit Çetiner, Ahmet Akçan, Soner Tolungüç, Cenk İşler, Yücel İldiz ve sürpriz isimler. İşte o gün efsaneler derbiyi yorumlayacak, bazen de eski günleri yad edecek. Kalplerin sarı kırmızı attığı her yerden canlı bağlantılar, gelişmeler ve son dakika bilgileri ekranda olacak.
Şut ve top ağlarda. Top ağlarda gol. Melo, Melo, Melo.
Galatasaray televizyonunda derbi günü sabah ondan itibaren başlayacak, gece yirmi dörde kadar soluksuz devam edecek.